Evet, ben Ersin Pamuksüzer, 59 yaşındayım. İşte eski nesil bir bol girişimci bir arkadaşım. Daha çok teknoloji, medya ve telekomünikasyon üzerine bir geçmişim var. Bir 2002'den beri de kendimi emekli ettim. 2002'den beri de hobi işler yapıyorum. Bu hobi işlerimden bir tanesi girişimcilik üzerine. Diğeri de girişimciliğin kamu ve vatandaşla buluştuğu Living Lab dediğimiz bir platform üzerine. Bu son dönemde işte Starters Hub'da ve Startup Bootcamp ve Game Bootcamp gibi girişimlerde founder, kurucu üye olarak yer alıyorum. Living Lab'de de Başakşehir Living Lab'de yer alıyoruz. Orada da işte daha çok belediye ve Başakşehir halkıyla beraber girişimcilerimizi buluşturuyoruz. Starters Hub'ı kurarken şöyle bir şey, biz bir ilk bir iki round normal girişim hızlandırma programı, akselerasyon dediğimiz bir düzeni uyguladık. Orada şunu gördük, girişimcilerin çoğu bu hızlandırma programının önünde veya arkasında yeteri kadar destek veren bir ekosistemin içinde değil. Böyle bir ekosistem olmadığı için Türkiye'deki startuplar çok zor bir şekilde yani bir geleceğe taşınıyorlar. Bunu çözmek adına daha çok VC seviyesine kadar onları sahiplenebilecek, onların kendilerini ev olarak kabul edebileceği bir dünya yaratalım istedik. İşte Starters Hub bu şekilde ortaya çıktı. Yani fikir seviyesinden VC A serisi dediğimiz yatırım alma dönemine kadar onların ihtiyaçlarını ve yatırımlarını karşılayacak bir düzen kurmaya çalıştık. Ve bunun ilk roundunu da başlattık. Daha işte Haziran'da açtık. Şöyle bir 4-5 ay oldu. Büyük bir ihtimalle ne kadar başarılı olduğumuzu bir veya 2 sene içinde göreceğiz. Yani Türkiye piyasasında girişimciler için çok büyük fırsatlar görüyorum. Yani niye görüyorsun diye soracak olursan, bir kere bu piyasa daha hareketlenmemiş bir piyasa ve yeteri kadar büyük bir piyasa. Aynı zamanda Türkiye'nin Orta Doğu'ya ve işte hem Doğu Avrupa'ya hem Asya'ya bağlantı olması ve Afrika'ya da bağlantı olması çok büyük bir pazar imkanı. Yani girişimcilerin ciddi bir kendi yerli pazarları var, bir de ulaşabilecekleri yakın pazarlar var. O anlamda ben Türk girişimcilerinin çok ciddi bir potansiyel bir ortamda hareket ettiğini görüyorum. En büyük sıkıntı girişimcilerimiz açısından yani hem girişimcilerimiz hem de ekosistemin diğer paydaşları bu konuda yeteri kadar eğitimli mi deriz, işte tecrübeli mi deriz, değiller. Onları bir an önce bu konuda donatmamız lazım. Yani girişimcilik konusunda gerek girişimciyi, co-founder'ı, angel investor'ı, ilgili avukatları, ilgili yatırımcıları hepsini sağlıklı bir şekilde girişimcilik ekosistemi, girişimcilik minimumlarıyla donatmamız lazım. Valla girişimci olmak için en çok ihtiyaç olan şey cesaret. Yani kurulu düzenin dışında, alışık şeyin, alışık bir algılamanın dışında davranabilme özelliği. Yani normalde Türkiye'de herkes işte ekmek parası kazanmak, iyi bir maaş veren bir yere girmek, işte işten atılmayacağı bir iş ilişkisine girmek vesaire gibi şeyle donatılmış olduğundan girişimcilik burada yok. Yani böyle bir zihin halinde girişimci olamıyorsun. Girişimci adamın her şeyi kaybetmeye razı olması, ölümüne bir şey için mücadele etmesi. Yani girişimcilik böyle bir şey. Girişimcilik herhangi bir işte ne bileyim süper bir mucize yapacaksın da o mucizenin neticesinde 5 dakikada milyon dolarlar kazanacaksın gibi diye bir şey değil. Daha çok mücadele ediyorsun. Herhangi bir girişime baktığın zaman değerler, yani belirli değere gelmek 3-5 sene ne alıyor? 3-5 senenin enerjisini yükleyerek, gece gündüz çalışarak büyük değerlere gidebiliyorsun. Onun için benim bir girişimcilere birinci şeyim, ne diyeyim, öğütüm, önerim, eğer bu işe gireceklerse muhakkak kendilerini başarıya taşıyacak şeyin o işe olan odaklanmaları, o işe olan aşkları olduğunu unutmamaları lazım. İkincisi, bu girişimcilik dünyasında açık olmaları lazım. Yani herkesle her şeyi paylaşıp, herkesle birlikte hareket edip daha hızlı yol alıp daha hızlı neticeye gitmeleri lazım. Yani burada işte fikrini saklayarak veya işte ne bileyim pazarlıkla kendine 3-5 daha fazla puan toplayarak bir yere gideceklerini zanneden arkadaşlar yanılırlar. Yani dünyanın her yerinde girişimcilik, open innovasyon, open entrepreneurship bir açıklık üzerine kurulu ve shared economy, yani paylaşmak üzere kurulu. Bunları şey yapmamamız lazım. Göz ardı etmememiz lazım. Girişimci olarak bunlara şey ve en son olarak başarısızlığı da tecrübe olarak algılamaları lazım. Yani herhangi bir girişimleri başarısız olduğunda morallerini bozmayıp devam etmeleri lazım. Çünkü o bir tecrübe. Türkiye'de mesela başarısız girişimcinin azlığı büyük bir sorun. Ne kadar onlar çok olursa olsun o kadar daha sağlıklı girişim ortaya çıkacaktır. Çünkü girişimde ortalama 10 taneden bir tanesi başarılı oluyorsa işte sıranı bekleyeceksin. Belki ikinci roundda o ondan biri sen olursun.